Hocam, bağlantı şeması N T C'nin bu şekilde. Şimdi K ile geçiyorum. Yazılımda bir tane ayrıyeten Math kütüphanesi ekledim. O da şu formüller için. Buradaki atadığım sıcaklık değerinden de simülasyonda değeri göreceğiz. While döngüsüne de şu şekilde yazdım. Şimdi simülasyona geçiyorum. Şuradan debug'a tıkladım. Şimdi sıcaklık değerini göstermek için Watch bire atıyorum. Şöyle. Evet. Watch bir. Gördüğünüz gibi aşağıda atadı. Şimdi çalıştırıyorum. Böyle değer. N T C'nin üstüne elimi koyunca azalıyor, artıyor. Bu şekilde hocam.